Umarım bu hikaye en umutsuz zamanlarınızda derdinize deva olur. Dervişin biri uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra bir köye ulaşır. Karşısına çıkanlara kendisine yardım edecek, yemek ve yatak verecek biri olup olmadığını sorar. Köylüler kendilerinin de fakir olduklarını, evlerinin küçük olduğunu söyler. Köylüler o bölgede yaşayan iki zengin kişiden bahsederler. Bunlardan biri Haddad adında bir çiftlik sahibidir. Başka bir çiftlik sahibi olan Şakir ise hem çok zengin hem de yardımsever birisidir. Köylüler dervişe Şakir'in çiftliğini tarif ederler. Derviş Şakir'in çiftliğine vardığında çok iyi karşılanır, iyi misafir edilir, yer, içer, dinlenir. Şakir de ailesi de hem misafirperver hem de gönlü geniş insanlardır. Yola koyulma zamanı gelip derviş Şakir'e teşekkür ederken böyle zengin olduğun için hep şükret der. Şakir ise hiçbir şey olduğu gibi kalmaz. Bazen görünen gerçeğin ta kendisi değildir der. Ardından bu da geçer yahu diye cevap verir. Derviş Şakir'in çiftliğinden ayrıldıktan sonra bu söz üzerine uzun uzun düşünür ama bir anlam veremez. Birkaç yıl sonra derviş yine aynı köyden geçer. Şakir'i hatırlar ve uğramaya karar verir. Yolda rastladığı köylüler ile sohbet ederken Şakir'i sorar. Köylüler Şakir'in artık çok fakir olduğunu, şimdi ise Haddad'ın yanında çalıştığını söylerler. Derviş hemen Haddad'ın çiftliğine gider. Şakir'i bulur, eski dostu yaşlanmıştır. Üzerinde eski püskü giysiler vardır. 3 yıl önceki bir sel felaketinde bütün sığırları telef olmuş, evi yıkılmıştır. Toprakları da işlenemez hale geldiği için tek çare selden hiç zarar görmemiş ve biraz daha zenginleşmiş olan Haddad'ın yanında çalışmak kalmıştır.
Şakir ve ailesi 3 yıldır Haddad'ın hizmetkarıdır. Şakir bu kez dervişi küçücük evinde misafir eder ve kendilerine bile zar zor yeten yemeğini onunla paylaşır. Derviş vedalaşırken Şakir'e olup bitenlerden ötürü ne kadar üzgün olduğunu söyler ve Şakir'den şu cevabı alır. Unutma, bu da geçer yahu. Derviş bu sözü duyduğunda yine çok şaşırır. Şakir'in bütün malı mülkü yok olmuş ve acınılacak haldedir. Bu nasıl geçebilir? Derviş gezmeye devam eder ve 7 yıl sonra yolu yine o bölgeye düşer. Şaşkınlık içinde köylülerden olup biteni öğrenir. Haddad birkaç yıl önce ölmüş, ailesi olmadığı için de malını en sadık hizmetkarı ve eski dostu Şakir'e bırakmıştır. Şakir, Haddad'ın konağında oturmaktadır. Kocaman arazileri ve binlerce sığırı ile yine bölgenin en zengin insanıdır. Derviş eski dostunu ziyaret eder, onu tekrar zengin ve iyi durumda gördüğü için ne kadar sevindiğini söyler ve yine aynı cevabı alır. Bu da geçer yahu. Birkaç yıl sonra derviş yine o köyden geçerken Şakir'i arar ama artık hayatta olmadığını öğrenir. Ona köyün en güzel tepesini işaret ederler. Tepede Şakir'in mezarı vardır ve taşında şu yazılıdır. Bu da geçer yahu. Derviş ölümün nesi geçecek diye düşünür ve gider. Ertesi yıl Şakir'in mezarını ziyaret etmek için geri döner. Ama ortada ne tepe vardır ne de mezar. Büyük bir sel gelmiş, tepeyi önüne katmış, Şakir'den geriye tek bir iz dahi kalmamıştır. O aralar ülkenin sultanı kendisi için çok değişik bir yüzük yapılmasını ister. Öyle bir yüzük ki mutsuz olduğunda umudunu tazelesin, mutlu olduğunda ise kendisini mutluluğun tembelliğine kaptırmaması gerektiğini hatırlatsın.
Hiç kimse sultanı tatmin edecek böyle bir yüzük yapamaz. Sultanın adamları bilge dervişi bulup yardım isterler. Derviş sultanın kuyumcusuna hitaben bir mektup yazıp verir. Kısa bir süre sonra yüzük sultana sunulur. Sultan önce çok şaşırır ve sinirlenir. Çünkü son derece sade bir yüzüktür bu. Sonra üzerindeki yazıya gözü takılır, biraz düşünür ve yüzüne büyük bir mutluluk ışığı yayılır. Buda geçer yahu yazmaktadır. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.